Önce halıları kaldırın Seher Hanım. Uzun zamandır evde dip köşe temizlik yapılmadı. Camlar ve kapılar da silinecek.
Tamam. Siz hiç merak etmeyin. Ben her yeri güzelce temizlerim.
Peki, bir şeye ihtiyacın olursa seslenirsin. Kolay gelsin.
Ben çıkıyorum. Akşama bir isteğin var mıydı?
Yok hayatım, bir şey lazım değil. Bak Seher Hanım, yeni yardımcımız.
Hayırlı olsun Seher Hanım.
Sağ olun.
Daha önce ne iş yapıyordun?
Ben hep evleri tem- temizliğe giderim. Ben sadece temizlik yaparım. Başka bir şey yapmadım.
Anladım. Neyse ben sizi alıkoymayayım. Kolay gelsin. Hoşça kal hayatım.
Hoşça kal. Eh, ben de ayak altında dolaşma.
Şey, çok pardon. Şey, bu nasıl söylenir bilmiyorum ama ben yapamayacağım.
Niye? Ya iş fazla geldiyse hepsini bugün yapmak zorunda değilsin.
Teşekkür ederim. Çok iyisiniz ama onunla ilgili değil. Yapamayacağım ben. Çok özür dilerim.
Allah Allah. Ne oldu ki şimdi?
Kolay gelsin Emine teyze.
Sağ ol kuzum.
Serkan? Ne oldu sana?
Yok bir şey.
Serkan dudağın kanıyor. Ne oldu? Lütfen söyle.
Kemal'in yanına gittim.
Serkan niye gittin oraya? Ya sana bir şey yapsaydı?
Eylül korkmuyorum o adamdan, tamam mı? Öyle elim kolum bağlı duramazdım.
Serkan benim işime karışma. Lütfen.
Niye ya? Niye? Ya ben senin sevgilin değil miyim ya Eylül? Niye karışmayayım? Gerçi olsam ya da olmasam ne fark eder ya? He? Ya birinin o adama dersini vermesi gerekiyordu. Ben de verdim, tamam mı? Sen hiçbir şey yapmıyorsun ki. Öyle elin kolun bağlı duruyorsun Eylül. Hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece susuyorsun sen.
Serkan ne yapayım, ne yapayım istiyorsun?
Ne bileyim ya. Ne bileyim bir şey yap. Polise git. Dava aç. Ama böyle susma ya. Susma yeter. Böyle korkma.
Serkan korkmuyorum. Sadece utanıyorum, tamam mı?
Hem de çok utanıyorum.
Eylül yavrum. Ağlama yavrum. Gökhan'ım pek severdi seni. O üvey babandan ötürü çok üzülürdü sana. Bana bak. O cibiliyetsiz adam sana bir şey yapmadı değil mi?
Yok, yapmadı.
Kızım bak benim artık yaşamam fuzuli. Eğer o adam senin saçının bir teline zarar verirse benim haberim olacak, tamam mı? Ben onu öldürürüm. Sakın, sakın siz elinizi kana bulamayın. Tamam mı yavrum?
Emine teyze benim derse gitmem lazım.
Yavrum.